Şehret hoş geldiniz. Bugün karşınızda Call of Duty oynuyoruz. Call of Duty Mobile'dayız. Battle Royale modundayız.
Welcome to Battle Royale.
Tek başımızdayız.
The match is about to start.
Teşekkür ederim. Bir de hoş geldin diyorlar Battle Royale'a. Bakalım ilk maçımızı yapıyoruz Battle Royale modunda.
Time for the mission. Get ready.
Call of Duty'yi de ilk defa oynuyorum. Bundan sonraki oyun serilerimizde P U B G Mobile, Call of Duty olacak. Uçaktan bir atlayalım da. Call of Duty ilk defa oynuyorum dediğim gibi. Ee, ilk defa oynamışlığın vermiş olduğu acemilik, noobluk, artık siz onun adına ne diyorsanız ondanız. Bakalım. Bu arada e, ümit ediyorum ki ilerleyen süreçlerde bir abimiz var. Bu işlerden gerçekten iyi anlayan. En azından Call of Duty tarafında. Aa, bir yerlerden bir yerlerden ha, arkamda.
First blood.
Oo, çirkin çakal. Hadi bakalım. Sen de bir geç lobiye dostum. Biz bir işimize bakalım buralarda, değil mi? Güzel güzel de bir lootlanalım. İlk kill'i de aldık. yüz kişi içinde doksan dokuz kişiyiz toplamda ve ilk adamı ben aldım. Dostum. Bir lootlanalım. Akabinde bakalım neler yapabileceğiz. Onlara bir bakalım. Şöyle beş elli altı, ee, hop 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 hop. Şimdi beş elli altı, beş elli altılık bir silah alsak yanımıza. Ah, ses geliyor. O da içeriye geldi. Hoppa reis. Şşş. Şşş. Hacı emmi, hacı emmi, hele bir sakin, hele, hele, hele bir sakin. Şimdi ee, dokuz milimetre alalım şunu bir. Sonracığıma e, başka yelek geç falan filanlar fişmanlar. Tamam reis. Böyle iyi gibiyiz. Ama dokuz milimetre, dokuz milimetre silahların çok sektiğini duydum bu oyunda. Umarım öyle değildir. Bir de şunu ben şimdi sıhhiyeciyim, tamam mı? Yeterli enerji yok diyor. Şöyle sıhhiyeci de ee, bak kendi kendine canını doldurabiliyormuşsun. Bu da çok güzel bir şeymiş hacı. Şimdi düşünsene. Ee, şey var. Bu arada şurada hafif bir lootlandık. Yani bunu yapmayacaksın değil mi?
Baya baya enteresan bir uçuş sergiliyoruz helikopterimizle. Şimdi ben diyorum ki şurası bizim ee, saldırılarda alabileceğimiz elemancıklarımızın yerleri olacak. Uçağı şuralara bir yerlere bir indirsek. Uçakla nasıl <laughs> ineceğiz onu da bilmiyorum ya. Hadi hayırlısı. Şöyle şu... bıraksak tuşu gider herhalde kendi kendine. Reis inemiyoruz ya la uçaktan.
Chip terminal is almost ready.
Ama ben de atlarım ya. En fazla uçak parçalanır. Buralarda kimse var mı? Aa, reis burada kapışılıyor zaten.
The safe zone is collapsing.
Oo, şşt, şşt, şşt.
Airdrop has been delivered.
Geliyor bak, geliyor. Hoş geldin. Gel. Gel hele gel. Gel. Gel hacı emmi, kaçma gel daha kaçma. Kaçma. Aha. Şşş, kaçmayacaksın reis. Kaçmayacaksın hacı. Kaçmayacaksın. O adrenalinimizi de aldık. Adrenalin burada çok güzel bir şeylerini gördüm. Oo, ule. Şöyle yapsak. Ama bu silahın uzun namluluğundan ben memnun gibi gibi değilim. beş elli altı. Yak ya. Değiştirmeyeceğim. Var mı kimse? Şşt, şşt. Bakın. Çaylak var burada, çaylak. Size yem olacak. Çaylak yem olacak. Onu bir oynadım. Aa, gel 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 gel. Hacı bak. Kaçmayacaksın, kaçmayacaksın.
Airdrop has been delivered.
Kaçmayacaksın ki. Kaçmayacaksın ki ben de seni. Ya gel işte de Allah Allah. Aa. Arkalandık, arkalandık. Reis, ben de buradan çıktım ya. Ben de buradan çıktım ya hani.
Bu arada şeyi niye de basmıyorsam ha, adrenalini. Adrenalin, adrenalin, adrenalin bu değil miydi ya? Ha tamam. Kullan diyek. Bir de adrenalin kullanak. Ulan mermisiz bıraktı bizi herifle kapışırken ya. Aa, bir tane daha geliyor. Aha. Oh. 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 Piş, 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 piş. Şşt, lobiye, lobiye, lobiye. Hadi reis. Lobi, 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 lobi. Lobi, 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 lobi. Oo reis. M dört. M dört alınır. beş elli altı mermi var mı elimizde?
Airdrop has been delivered. Half of the players are eliminated.
Bakacağız ona da artık. Şimdi beş elli altı M on altı geç. M dört iyidir burada. M dört burada iyi iş yapar. Şu silahın da mermisini niye doldurmuşsak biz ha? Reis yalnız ayaküstü baya baya kill aldık la burada. Milleti serdik yerlere. Şimdi beş elli altıları bir toplayalım. Başka var mı beş elli altı? Yok. Bir adrenalin daha bassak iki tane var zaten. Bu arada kaç kişi kaldık? Yok, toplamda otuz dokuz kişi kaldık. Kaç? yedi tane killimiz var. Ve biri geliyor. Sesi bir toparlamamız lazım. Sol tarafında. Geldi. Yan tarafta. Buradayım reis, buradayım ya. Nereye gidiyorsun ya? Allah Allah. Allah Allah. Şunu da bir ver hele. Flash el bombasını geç. Mos geç. Susturucumuz. Hmm, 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 hmm. Al. Dursun. Hmm, tamam. Yeter. Aa, bu arada şey alan dışında kaldık. Yaldır yaldır alan içine gitmek lazım bu arada. Onu da bir halledelim.
Chip terminal is almost ready.
Dur. Dur dur. Şu, ha, bu arada şeyden bahsediyorum ben. Battle Royale'i açmak için yedi level olmam gerekiyormuş. Bu arada, bu yüzden de birebir kapışmalara girdim. Şimdi ilk defa oynuyorum derken Battle Royale modunu ilk defa sizle birlikte oynuyorum. Silahlara çok hakim değilim. Ama M dört yüz on altı şeyden kalma, P U B G Mobile'dan kalma olduğu için hani M dört ya hani.
The safe zone is collapsing.
Hani. Anladın mı reis? Hoppa. Gördüm. Millet oracıkta kapışıyor. Bak. Ben şimdi aldım reis. Şimdi elemanın yerini biliyoruz mu? Biliyoruz. Bir kollayacağız. Bak hala eleman orada geziniyor. Bak aşağıya da indi. Şu anda beni muhtemelen duyacaktır eğer güzel bir kulaklığı varsa. Bu arada bu kulaklığım, kullandığım kulaklığımın inceleme videosunu ben çektim. Bak bak. Arkalayacağım. Ama bu arada biri daha var. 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 Onu da arkalamak için... Reis sen ne yapıyorsunuz ya siz böyle Allah aşkınıza ya. Siz ne yapıyorsunuz yani hele bir deyin. Oo, üçüncü seviye. Siz, oh. Oh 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 mis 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 vallaha. İşe yarar bir şey yok. Mermimiz yeteri kadar var zaten diye düşünüyorum. X P R uzun namlulu. Yok. Yok aga ben böyle iyiyim şu an için. Aa, biri daha geliyor. Bak. Geç. Lobiye. Sıradaki gelsin. Sıradaki. Kaç? on sekiz kişi kaldık. on bir kilimiz var. Bir bakalım değil mi? Kimse var mı etrafta? Hazır bu kadar güzel gidiyoruz. Bir de kapak olmayalım değil mi millete? Arkamızdan da kimse gelmesin de arkalanmayalım. Hmm, bak oradan bir tanesi geliyor. Bak oradan bir tanesi geliyor. Gel gel. Gel gel. Gel babanın kucağına gel. Gel aga gel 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 gel. Şşş. Şşş. Ayık ol aklını alırım ha. Ayık ol. Ayık ol aklını alırım.
Bir de şunun şöyle bir uzatma şarjörü yok mu ya? M dördün. Agalar, agalar, agalar. Bak şuraya çok fazla millet dalıyor.
Chip terminal is almost ready.
Aa, buradan iyi kill topladım ben. Yani uzun namlulu bir silah denk gelirsek var ya, laps diye. Ama yani yüz kişide on iki kişiye kaldık. Bence hala on iki tane killimiz var. Battle Royale modunda Call of Duty'de kapışıyoruz. Aga, mühimmat önemli reis. Mühimmat önemli. O mermi olacak bir kere. Ha, airdrop'u da attı vallaha. Nereye attı bu şimdi airdrop'u? Millet buraya kapışıp kaşıp geliyor. Oo, gördüm. Bak. Hayda.
Down to the last five players.
Oo. Oh. Reis. Aha. Klavye takıldı. Herife yerimizi belli ettik. Yok böyle bir şey ya. Ay.
Chip terminal is almost ready.
Var mı kimse? üç kişi kalmışız. Ben alan içindeyim reis. Mermim sağlam.
The safe zone is collapsing.
Ses.
Only two players left. Almost there.
Kaldık iki kişi. Kal. Ya bir win alırsam var ya. Yemin ediyorum benden mutlusu olmaz ha. Aga şimdi o da tek, ben de tekim. Ben alan dışı kaldım, o alan içi. Sesi aldım. Sesi aldım. Bu ipne beni gördü.
WiNNER! Ya! Call of Duty'nin de sahibi, mekanın sahibi geri geldi. Reis, görev tamamlandı yüzde bir. Evet. Bu video yayınlanmayı hak ediyor. Call of Duty Battle Royale modunda tek başımıza. Of, kaç kill aldık ona bile bakmadım ha. Dur bir bakalım. Bekle bekle, buna bakacağım aga. <laughs> Call of Duty Mobile'deyiz. on sekiz kill miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Üf. Uf. Evet. yüz kişi arasında birinci oldun reis. Şimdi. Of. Şöyle bir resmimizi de çekelim. Hoppa. Acemi asker olmuşuz. Bak bak hele bak bak bak. Evet. Seviyeyi de yükseltmişiz. Bak hele bak. on ikiden on üçüncü seviyeye. Oo, bazuka. Of. Evet. Şimdi ben çok fazla anlamıyorum buralardan. O yüzden buraları geçiyorum. Kaç kişi öldürdüğümü nerede göreceğim ben? Aga kademeler atlıyoruz, seviyeler atlıyoruz. E hani ya? Neyse ya aman. Birinci olduk mu olduk? WiNNER olduk mu olduk? Hayretmiş. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bu tarz videoları beğeniyorsanız like tuşuna basmayı unutmayın. Bundan sonra Call of Duty Mobile videoları gelecek. Battle Royale modunda özellikle gelecek. Bir de P U B G Mobile videolarını çekmeye devam edeceğim. Umarım beğenirsiniz. Bundan sonra oyun videolarına daha çok ağırlık vereceğim. Çünkü seviyorum. Bilgisayarda oyun oynamayı da seviyorum. Bunları sizlere göstermeyi de çok seviyorum. Özellikle şöyle birinci olunca bayılıyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Videolarımızı likelayın. Bir de izleyin. Bir de yorum atın. Bir de ha şey bu kulaklık e, videosunu dediğim gibi çektim. Tanıtım videosunu. Onu da muhakkak izleyin, tamam mı? Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.